Benim loot'ta ya herif. Kaldırdı. Kaldırdı.
Ali mark atıyorum sana tam şu Ali tam şurada
Bombala ya. Sağda. Sağda.
tam markımda.
Evet.
Oo.
Araba var. Arkada araba var.
Ay ona baksana, mermi var mı onda kanka? Mermi al onun.
Neyse. Tamam. Aa, taştalar. Oo. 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 Ne diyorsun ya?
Bir tane vurdum. Ağaca denk geldi.
Nerede?
Of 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 of. Şuradan aklandı.
Ben göremiyorum. Bak benim işaretimde var biri.
Daha iyi kaldırsın kanka, bir daha düşün.
Göremiyoruz, göremiyoruz. Benim işaretim var.
Alana ölecek kanka bunlar. Alana ölecek bunlar, alana.
Tamam, bir benim işaret kaldı. O da alanı ölecek. Ölecek arkadaşın muhtemelen. Neler? Tamam, onlar orada birbirini kaldıracak. Ev tutuyor. Bu ne lan? Bunlar kim? Bunlar kim? Beni vuran bu değil bu arada. Beni vuranlar bunlar değil. Hele. Ya.
Evet. İkiydi zaten onlar da.
Biri bak.
Koşuyor önüme doğru geçiyor. Oğlum. Helal. Gidelim ya oyalanmaya. Yalandan yavşak bir tane headshot at. Ya şeyi de. Aa, o taşta adamlar, gitmemiz lazım ya. Bak vurduk ya. Hadi. Oğlum. Ya! Durdu vurdu, gördün mü Ali adamı? Yemin ediyorum sana durdu vurdu.